Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Car Parking'de milyoner olmaya çalışıyoruz. Arabalarımızda şöyle. Kaç tane arabamız var bizim? yirmi bir. Çok modifiyeli arabalarımız yok ama neyse. Arkadaşlar milyoner olmak ger- derken gerçekten milyoner olmaya çalışacağım oyunda. Oyunun para limiti olan elli milyon T L'ye, dolara yani ulaşmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi şu anda fakir parası altı bin liramız var. altı bin liraya hiçbir şey alamıyorum maalesef. Yani bu arabayla da olmaz yani. Şimdi güzelce bir arabamızı seçelim. Ben bunu istiyorum. Çünkü nasıl arkadaşlar modifiyesi güzel değil mi? Ee, nasıl milyoner olacağız biz? İlk önce bir görevleri yapalım ya. Ha sadece neyse. Sadece birini yapmayacağım arkadaşlar. Hepsini yapmaya çalışacağım ama bu arabanın altı çok engin. Sonra bana para ver. Bana para ver. Sanki öyle deyince verecekti arkadaşlar. Aa, tamam frene bastım ama yani frene böyle olmaz ki. Ha tamam tamam. Böyle basılıyormuş ya, ben el freni çekmişim az önce. Pardon arkadaşlar. Heh. Sonraki seviye kendi kendine para yatırıyor. Uy ya Merso. Ya öz abim ya. Şaka şaka. Yani araba nasıl abim olabiliyor? <laughs> Bu arada arkadaşlar uzun zamandır da video çekmiyorum ha. Atmıyorum da. A- aslında çekeceğim de arkadaşlar yani böyle zaman bulamıyorum işte, okulum var, derslerim var, ödevlerim var falan arkadaşlar. Okulla uğraştığım için arkadaşlar hiç video çekemedim bir süredir. Bu yüzden sizden çok özür dilerim arkadaşlar. Da diğer sene biz bu seviyeye nasıl geçeceğiz? Neyse artık yan yan geçeriz artık biz yani. İnşallah geçebiliriz derken. Ben burada nasıl geçeceğim şimdi? Arabam çok engin. Ha? Çok güzel. Neyse ben bunu ben bunu oynayacağım. Ha. Diğer seviyede olmuyor çünkü. Bura niye bu kadar karanlık ya? Ya yemin ederim park edeceğim yeri yazı olmasa görmeyeceğim arkadaşlar. Oo, ya ben burayı nasıl göreyim? Göremiyorum. Aa, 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 gözükmüyor. Yol neden gözükmüyor? Arabam da siyah, hiçbir şey göremiyorum. Oh, çok şükür. İkinci kat ama, ama burası zemin kat olmuyor mu şimdi? Gittiğimiz yer zemin kat, burası birinci kat oluyor. Allah Allah. Polisin yanına park edeceğiz deme. Edecekmişiz. Çok harika.
Bu arada arkadaşlar Car Parking'in üçüncü videosu bu. Öyle arkadaşlar yani. Bu Car Parking'in üçüncü videosu, çok mutluyum. Bir tane daha Car Parking çekmiştim, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Farklıydı onda, yeni arabayı alıp size söz vermiştim yeni arabayı alacağım diye. Güncellemeden sonra çekmiştim. Yeni üç tane araba gelmiş. Yani bir dahakine o videoyu yayınlayabilirim arkadaşlar. Yani bilemiyorum çok fazla. Ama çekersem mutlaka yayınlarım arkadaşlar o video. O video çok güzel. Yeni gelen arabalar da çok güzel. Dolmuşla offroad arabası gelmiş arkadaşlar, iki tane. Bir tane Tofaş gelmiş. Yeni üç tane araba işte. Yalnız Tofaş arkadaşlar gitmiyor yani. Ee, süspansiyonları en yüksek. Arkadaşımdan baktım arkadaşlar. Yani çok azalıyormuş. Bana öyle dedi. Yani milyoner bu videoda olabilir miyiz bilmiyorum yani. İnşallah oluruz yani. Yani. Gerçek hayatta da olmak nasip ederse arkadaşlar yani. Çok saçma bir espriydi evet. Oy, tır seviyesi en sevdiğim seviyelerden biri arkadaşlar. Şu tırlı seviyelere var ya arkadaşlar, bayılıyorum ya Car Parking'de. Ah ne güzel, çok güzel de. Oy, çarpacağım sandım. Bir de benim tırım yüksek olsa ne olacak arkadaşlar? Gerçi tırım yok ki. Bura köy mü arkadaşlar? Bu bildiğin zengin mahallesi ya. Bakın oyun bug'ı buldum arkadaşlar geçen oynarken. <laughs> Ne alaka, çarpmadım ki. Köpekçik merhaba. Bakın arkadaşlar bug'a. <laughs> Aynı arabanın içinden geçebiliyoruz. Çok komik. Şimdi de arka... Ya nasıl çarptım? Nereye çarptım? Arabanın o kadar içine girdiriyorsun. Sana geliyorsun. Burada da çarptın de. Heh. Çok güzel. Yani saygısız, yemin ederim. Ay. Dilim damağım kurudu ya. Arkadaşlar hayat nasıl gidiyor yani, öyle deyince de kızmış gibi oldu. Yani okul nasıl gidiyor? Okulda arkadaşlarınızla iyi falan anlaşıyor musunuz diye sordum yani. Oy Porsche. Bu kadar detay vermeye gerek var mıydı oyunda acaba? Gördünüz mü hareketi? Ben görmedim. Şaka şaka. Çok güzel kaydırdı arkadaşlar. İlk defa bu bölümde böyle bir şey yapıyorum. Vallahi çok ilginç. Kaç dakika olmuş? Ta beş dakika olmuş. Ha, altıncı dakikaya girdik arkadaşlar. Ya benim bu arabam böyle değildi ki. Arkasında sticker falan vardı. Ha, ben arabayı sattım değil mi? Bakalım arkadaşlar. Yanlış mı hatırlıyorum yoksa oyunun bug'ı mı olmuş? Tamam, bu oyunda her yer sarı. Ben nereye park edeceğimi nasıl bileceğim yani şimdi? İnşallah araba büyümez.
Yani. Çünkü burada araba büyüyordu diye biliyorum arkadaşlar. Yani dümdüz işte, niye arabayı düz park ediyorsun ya? Bu böyle mesela buradan geçerken araba galiba büyüyor. O gösterdiğim ateşli araba var ya arkadaşlar, ateş stickerlı önüne. Ondan veriyor galiba. Orayı daha zor geçelim diyor. Oyun bile bizi sevmiyor ya. Vay be. <laughs> Daha altıncı dakika ve yedinci dakika oldu. Oy, şu Merso ikinci kere geldi. Arkadaşlar bu arada Mercedes mi B M W mi? Onu bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani bu videoyu çekmek için arkadaşlar iki üç kere denedim bu videoyu çekmeyi. Ne bileyim, birinde şarjım bitti işte. Diğerinde internet çekmedi, internet koptu. Yani bir sürü şey geldi arkadaşlar başıma. Roblox'ta videosu da çek çektim de vazgeçtim, ona şarjım bitti çünkü arkadaşlar. Bu arada sizin bir tane ters kamyonla geldiğimiz leveller var arkadaşlar, bir tane biliyorsunuz değil mi onu? Ben, o çok zor ama ben bir şekilde yaptım. Ha, şu arabadan veriyor işte arkadaşlar. Jantlarım nasıl? Ben yaptım. iki bin lira verip oyunda. Oyunda bile pahalı arkadaş. Bu nasıl bir şey ya? Bu arada arkadaşlar siz Car Parking oynuyor musunuz? Oynuyorsanız hesabınız güzel mi ya? Onu da bir yorumlara yazıverin de. Okuyayım yani. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey soracağım yani daha doğrusu. Yorum atan herkese kalp atayım mı? Yok, öyle çok zor olur. Tamam, yorum atan her on kişiye bir tane kalp atacağım. Ama sadece on kişiye. Çekiliş falan yapayım mı? Param yok ki yapacağım. Param olsa yapacağım çekilişi ama yok işte. Neyse, fakirim yani. Anca biz de bu videolardan işte. O da harçlık parası oluyor. O da harçlık oluyor yani okulda. Her şey çok pahalılaşmış. Paramız ona yetiyor. Bu tırı bile gerçek hayatta alamıyoruz. Yani öyle. Nasıl göreceğim? Heh, buradaymış. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ama bunun freni tutmuyor ama haksızlık ya. Tamam, on kişiye yayınlandıktan sonra kalp atacağım arkadaşlar. Karar verdim kendime. Atacağım yani, söz. Unutmazsam tabii. Bir kağıda yazarım artık bunu.
Arkadaşlar burada kötü yorum yazmayın bak. Küfürler, hakaretli bir tane yorum yazmayın arkadaşlar yani. Kaç defa söyledim, bu videoyu küçükler izliyor yani. Sonuçta ben de bir oyun kanalı olduğum için beni küçükler izleyecek yani arkadaşlar. Büyüklerin izleyeceği hali yok. Beni izleyen büyük var mı acaba? Büyük varsa çok özür dilerim onlardan arkadaşlar. Ama yoktur yani. Sonuçta ben bir çocuk kanalıyım. Niye izlesinler ki beni yani? Ana, direksiyon yamukmuş, görmedim. Bir tane şey videomu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Neydi onun adı? Bir tane futbol oyunu çekmiştim, kafa topu diye. Onda bir kişi yorum yapmış. Ondan da çok sağ olsun ama yani kötü yorum yapmış yani. Kötü yorum derken hakaret içeriyor arkadaşlar ya. Lütfen yazmayın. Sonuçta bunlar, bu videoyu çocuklar izliyor. Yorumlara da her halükarda bakar yani. Yorum yazmak ister belki canı. Bu arada arkadaşlar yorum atmasanız da canınız sağ olsun. Önemli değil. Önemli olan sizlerle beraber olmam. Yani daha doğrusu sizin beraber, benimle beraber olmanız. Bu sefer de buraya. Ayağımın kası. Ayağımın ayağımın kemiği kasıldı. Heh, tamam. Doğru sonunda sonuçta düzgün cümle kurabildim. Buradan. Ters. Onlar çıkmakta zorlanırken ben tek de çıkacağım. Arka. Vites değişmedi. Ya Allah'ım, bu direksiyon niye yamuluyor ya? Allah Allah. Oyun benimle dalga mı geçiyor acaba? Ben arkadan da gelebilirmişim ya. Neyse biz dümdüz park edelim. Şu Range Rover yüzünden her şey mahvoldu ya. Of. İnşallah milyoner olabiliriz ya. Dur bir paramıza bakalım ya. Ona göre belki yeni araba alırız. Yani pazardan almayacağım tabii ki de. elli bir bin liraya araba var mı? Yok. Ben ucuz olan hepsini aldım çünkü. Ha, bunları hiç alamam ki. Bunların hepsi var ucuz olanların. Bu, bu, bu. Bu ne? seksen beş bin lira. Abart. altmış dokuz bin ne ya? Neyse altmış dokuz bin yapıp bunu alalım mı arkadaşlar? Pardon. Şunu. Jantını çok fazla beğenmedim. Hmm. Alsam mı ki ya? Neyse paramızı biriktirelim arkadaşlar. Ona göre bakarız. Şimdi biz hangi seviyedeydik? Aha. Tamam bak, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Sen yaptık.
U dönüşüne geçtik. Bundaydık. Tamam. Remont iki. Tamam. Bundaydık arkadaşlar. Hadi bakalım. Arabamız da ateşli ateşli ha. Önünde ateş sticker var. Oyunda bile o sticker bile pahalı oyunda ya. Of. Gerçek hayattan daha pahalı. Neden acaba? Kaydıra kaydıra gidiyoruz. Of be. Tam yerine dön. Çok teşekkür ederim. dört bin sekiz yüz lira. Tamam. Yine de iyi para yani. Para paradır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videolarım eğlenceli mi? Hoşunuza gidiyor mu yani? Benim abonem neden beş bin otuz üçten otuz bire düştü arkadaşlar? beş bin otuz bire. Ne olur kanala abone olun arkadaşlar. Hayalim mister Beast'i geçmek de e, geçemem gibi yani. Bak ben size ne dedim? Araba büyüyor demedim mi arkadaşlar ya? on üçüncü dakika olmuş. Yok artık. Neyse tamam arkadaşlar. O arabayı bir alalım. Sonra videoyu bitiririz. Milyoner olamadık yani sonuçta. Hatta bitirmeyelim. Bir yüz bin liramız ee, falan olsun arkadaşlar. Geçiş iki ne alaka? Ha? Tamam. Oldu. O arabayı bir alalım. Milyoner olmaya çalışırız. Ha dediğimin bak. Şimdi düz gireceğiz ya arkadaşlar burada. Diğerinde ters gireceğiz. Yan yan geri geri gireceğiz yani. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Oo, bu araba da ne? Ford mu bu ya? Arabalardan da hiç anlamam biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada sizin öğretmen etkinlik falan yapıyor mu? Bizimki çok az yapıyor. Yani hatta geçen şeyde bile neydi onun adı ya? Ee, unuttum. Neydi ya? <laughs> Dilim ucunda ama söyleyemiyorum. Ee, neydi ya? Neyse arkadaşlar sonra söylerim. Neydi o? Kermes falan değil arkadaşlar yani. Neydi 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 neydi? Of unuttum. Neydi ya? Bu sefer de ne diyeceğimi unuttum. Allah'ım ya Rabbim. altmış dokuz binimiz olmuş mudur acaba? Hadi elli binini geçtik zaten. altmış altı bin ya. üç bin liraya daha mı ihtiyacımız var? Yeter ya. Ya bıktım ya. Bıktım ya. Bıktım. Park yeri dışında. Neyse peki orayı yapalım, orayı yapalım, orayı. Oy araba da fiyakalıymış ha. Ama rüzgarlarını hiç beğenmedim. Aynen. O arabanın jantları aynı mı?
Vallahi yemin billahi aynı arkadaşlar, yemin ederim. Ne oluyor, oyun buga girdi ha. Tamam ya, şöyle güzelce ayarımızı yapalım oyuna. Az önce B M W ile çıktık. Niye eski model bir arabayla, eski model ama güzel bir arabayla iniyoruz? Kar var ha arkadaşlar. Ben onu ilk başta un sanıyordum. Karlı olmaz. Yok arkadaşlar, arabanın, arabanın, arabayla arkadaşlar un içine girdim. Ne kadar çok mantıklı bir şey, ne kadar mantıklı bir şey ya. Oo. Hadi gün ışığını görmek istiyorum artık. Hiç gece olmayacak mı ya? Neyse. <laughs> Bu arada arkadaşlar hep gündüz mü olsun, hep gece mi olsun yani yorumlara onu da bir yazı verin aşağı doğru. Bakıyoruz. Ya altmış sekiz bin olmuş arkadaş. Bu oyun beni çıldırtacak ya. Neyse şu birinci leveli yapalım da. Hah. Birinci level yapacağız. Ah, para bizde. Arabayı alacağız. Sonra birazcık gezer videoyu kapatırız. Milyoner olamadık yani sonuçta. Bak. bir lira fazla kaybedersem. Ha tamam, altmış dokuz bin liramız varmış. Bu, ben bunu istiyorum. Ee, iki yüz on beş bin lira çok pahalı. Hı hı. Almam. Bu Honda bir aralar bende vardı. Nerede? Arabayı kaybettim. Bu nasıl araba ya? Ya bu nasıl araba ya? E, satın aldık artık yani. Bir test edelim mi şu arabayı ya? Otoyola çıkalım. Otoyol her zaman en iyisidir arkadaşlar. Yani bana göre. Zaten birazdan videoyu bitiririz yani. Videoyla yarın bir saat iki saat olmasın yani arkadaşlar. on yedi dakika olmuş bile. Evet, yüklen artık. Ya modemin dibine geldim. Orada da mı çekmiyorsun ya? Heh, çek tamam. Şimdi arkadaşlar arkamızdan çıkmamız gerekiyor. Hop. Diğer yola. Bu arabalara ne oluyor ya? Ben çok mu yetenekliyim acaba? Uhu. Şöyle bir döndüreceksin. Hop. Ha, ben geri gittiğimizi fark etmedim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya. Git git git. Evet. Önümü görmüyorum ki. Ha.
Tamam. Şöyle bir gidelim. Bir otoyolda hızındayım. Bu arada bile yüz on yüz yirmi yaptı. Yani şom ağzıma arkadaşlar. yüz yirmi yaptı deyin. Yani çok iyi dediğim iki dakika yaşamıyor ya. Arabada bile böyle ya. Aha, okulda yeteneklisin, yeteneklisin dediğimde bile adamın yeteneği bozuluyor. Burada bozulmaması yani çok garip. Bozuluyor da gerçi. Neyse. Bir dahakine taksicilik yaparız. Bir hızını deneyelim. iki yüzü bir görsün bence arkadaşlar ya. Sonra da videoyu bitiririz zaten. Hmm. on dokuzuncu dakikadayız arkadaşlar. Hop hop, ne yapıyorsun? Allah Allah. Emniyet şeridinden gideyim mi? Gidemezmişim. <gasps> Çok hızlı. yüz seksen yapmış bile ben fark etmemişim arkadaşlar. Vay, helal olsun sana be. altmış dokuz bin liraya bunu beklemezdim derken iki yüzü geçti. Neyse arkadaşlar. Sonuç olarak videonun başından milyoner olma hayaliyle oyuna girdik. Sonuçta da bu hayalimizi gerçekleştirebildik mi? Gerçekleştiremedik. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.